Evet, Gmod korku serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer Cry of Fear, yanımda maymun var gördüğünüz gibi. Maymun, şempanze. Merhaba şempanze.
Komik mi? <laughs> Bence de komik, haklısın.
Evet, evet. Şempanzesin oğlum. Hadi gel.
Haklısın, bence de komik. Basayım mı düğme?
Bas. Ben bastım.
Ben tamam.
Allah'ım tövbe geç. Geldin mi? Geldim.
Evet, gel. Hemen her şeyi araştırmaya başlıyorum. Bakıyorum.
Evet. Bir şey yok ama.
Hiçbir şey yok. Evet, gidebiliriz.
Aynen. Hadi gidelim.
Buradan buradan diyorlar bize. Hocam beni arkada bırakmazsak sevinirim.
Heh, gelin efendim.
Oh shit.
Ah, ah, ah.
Sen ha. Gitti mi o? Nerede? Öldü mü?
Ahmet abi bu ne?
Hı? Aa tamam, bulduk şeyimizi.
Eee aa, vuramıyorum ki.
Ne?
O sadece bir saniye elinde vuruluyor, fark ettin mi?
Olsun, boş ver.
Alamıyorum.
Boş ver.
Sağlayabiliyor mu?
Yok. Buradan mı çıkacağız? Aynen.
Bu ne lan?
Buradan çıkacağız, gel. Fuck. Hadi yapabilirsin.
Hocam, hocam kafama basıyorsun, nasıl yapalım?
Tamam tamam tamam, hadi hadi. Seni üzüyorum.
Ya, bir dakika, bir dakika.
Heh. <laughs> Heh.
Hocam bir saniye.
Heh tamam, geliyorum şimdi ben. Aa. Heh. Tamam.
Beş.
Hadi. Aha. Burada bir yeri gösteriyor. Aa, bunu alacağız galiba mı?
Abi iyi misin abi? Abi iyi misin? Lan tür.
Bunu alacağız mı? Yoksa... Aynen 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 aynen.
Aldık aldık.
Tamam tamam. Altı ışık. Işıkla gidiyoruz. Ulan sen bir bana baksana bir.
Heh.
<laughs> O tip ne lan?
Sus sus sus.
Iy, elinde fenerle gidiyor.
Şey bulacağız. Kek at. Gel.
Key card mı? Ay, key card mı cidden mi?
Ne oldu lan?
Buraya açılmıyor mu? Açılmıyor sanırım. Yok, burası da açılmıyor. Aşağı ineceğiz o zaman ya. Galiba. Başka seçeneğimiz yok sanırım.
Gel.
Geliyorum.
Gel gel. Bu ne hocam?
Ne yapacağız? Buradan atlayacağız ama.
Çıtırlı çıtırlı.
O ne? Orada bir şey var, görüyor musun?
Geliyor geliyor geliyor. Adamlar geliyor. Hello. Adamlar geliyor.
Oh shit, çık! Çık!
Kaçamıyor.
<laughs> Savaşacağız bunlarla. Bana ne vuruyor?
Vur işte baltayla. Nasıl savaşacağım bak. Aa, aa, Aa.
Aa! Yamulttu. Kusmukmuş adı. Hadi başarabilirsin. Başarabilirsin. Heh. <laughs> Ulan maymunsun.
Hocam.
Şuradan şuraya çıkarsın ya. Heh. Oh.
Hocam sus ya Allah.
Dur al şunu, lanternini alalım da. Ne olur ne olmaz.
Sen insansın, niye çıkamıyorsun?
Ben insan mıyım? Ulan ben şeyim, yaratığım lan. Yan, yanan insan mı olur?
İnsan var. Olabilir. Her şey, herkes olabilir.
Buradan geçeceğiz o kesin mi? Sen orada mısın?
Aa, sence neredeyim?
Evet anladım.
Öldür onu. Tamam onu.
Aa!
Ölmüyor. <laughs> Ölmüyor.
Ölmüyor moruk. <laughs>
Ölmüyor ki bu.
Şak diye ölüyor ya bir de. Buradan bir yere gireceğiz sanırım ya. Biz silahla milahla gireceğiz. Aynen burada bir... Oğlum burada silahlar var Batu ya. Gel şuraya.
Bana bunun bilgisi verilmedi hocam.
Gel gel. Gel şuradan gel.
Ben bir dakika tırmanıyorum ya.
Şu mermileri sana bırakıyorum.
Neredesin?
Bak buradayım.
Neredesin?
Gel.
Heh.
Şuradan geç.
Camdan.
Heh, camdan geç. Oradan mermilerini al. Heh. Bir tane daha var, bir tane daha var, onu da al.
Ah. Ah. Oh shit.
Ha.
Oh shit.
Evet.
Nerede bu?
Geldin mi sen? Ha aşağıdasın lan. Ne ara geçtin sen oradan? Geliyor mu? Tamam. Şurada da var bir şey sanki. Ben öyle mi görüyorum? Yok. Burada ne var? Burada bir şey yok.
Bunda hiçbir şey yok.
Silahla dolaşalım da gene.
Aa, can yeri.
Can yeni mi? Oh shit! Bu ne lan? Bu ne lan?
Evet, can yeri.
Oha! Sana bir şey söyleyeyim mi? Boyun güzel. <laughs> Bunu bir de zor versiyonunu yaparsak güzel olur bence.
Hocam.
Ne?
Ne zor.
Bence zor yakışır bize. Bize zor gider. Aynen. Neyse devam edeceğiz buradan ya. Şurası açılmadı.
Gel gel buraya gel.
Aha bu ne? Shotgun mermisi mi bu? Aynen shotgun mermisi de shotgun'ın kendisi nerede? Burada mı? Ya da burada mı? Yok.
Neyse diğer mermisini de ben alayım bari.
Al al sana bu mermisini al.
Hocam ne oluyor?
Bunlar ne? Görüyorsun değil mi bunu Batu?
Ne?
Bu kalkar herhalde. Arkasındaki şey açılmıyor da. Oo Batu. Burada kesin bir şey çıkacak. Bu biraz garip açıldı. O ne lan?
<laughs> Pardon.
What the fuck? Nasıl açılıyor bu?
T O ne lan? Dayı? Aa, shotgun.
Nerede? Shotgun. Al.
Ben alamıyorum.
Sen alamadın mı?
Yok.
Artık sen önden git.
Aa kalktı.
Dayı pardon ya, şartlarını aldı diye bu kadar sinirlenme.
Rock and stone brother. <laughs> Rock and stone.
Yeah! Herkes
<laughs> Tamam, bu da kalkacak mı merak ettim de. Açılmıyor. Buna mı kıracağım?
geldim.
Hoş geldin. Işıklı gideyim de.
Sen önden git, bende ışık yok.
Evet, burada onun shotgun vardı.
Ne?
Shotgun vardı burada.
Nerede?
<laughs> Önünde. Orada vardı da ben aldım.
O zaman gidelim kanki. Aşağı.
Shotgun varmış orada. Nereden gidiyoruz? Buradan mı? Yoksa bir dakika, bunun aşağısı. Ha, Batu.
Heh.
Ha. Oo, burada Batu şeyimiz var. Oksijenimiz var. Aslı.
Nerede?
Yok, burada da yok. Şurası mı diyeceğim? Yok. Bence burada bir şey yok Batu, sence?
E o zaman nerede var? K kart bulmamız lazım.
O ofiste bul, bul belki bulacağız.
Bir dakika.
Ofiste.
K kartı buldum. Değil mi?
Keycard nerede?
Bak.
Nerede?
Lam lamba mı lan bu? Bu ne? Alayım. Parlıyor bak.
Bakayım.
Görüyor musun?
Keycard, evet. Dur bir dakika, ben biraz nefes alayım.
Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Geleceğim zaten, biraz yenilensin. Geliyorum şimdi.
Aha. Aha, seni satıp gidiyorum ben burada. Na böyle üzerine kapıyı kilitliyorum.
Dur geliyorum. Burası değil, şurası.
O ne lan? Aa! Ananı avradı.
Ben de öleyim o zaman, ne yapayım?
Ahmet abi ölme ölme işte çocuk üzerine saldırıyor.
Öldüm.
Aa, aa.
Ona lan.
Dedim işte.
Lan öl. Öl. Ne oluyor, bana ne oldu?
Yukarıya çıkmamızı bekliyorum işte.
O!
Oğlum. Hocam ne oluyor ay gibi doğayım.
Dur. Dur.
Oo herkes de bana aa, geliyor arkada.
Manyak çocuk.
Lan aşağı düştüm.
Bura. <laughs> Keycard nerede lazımdı?
Bekle.
Morfin var mı ya? Benim morfinim yok. No. Morfin yok benim.
Bekle hocam. Hocam bir bekler misin?
Bekliyorum kardeşim, sakin.
Hah, tamam, alayım şunu.
Hah.
Bak işte bir I Q. Gördün mü? Oraya attım.
Çok akıllısın.
Oldu.
Nereye sokacağız onu? Ha, oraya sokacaktık, doğru. Gel.
Çık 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 çık. Bak.
Tut. E, öbür tarafa. Bir tane daha bekle bekle. Bir tane daha açmamız lazım.
Hayır.
O ne lan? O ne lan? Oh shit.
Köpek.
Kaç kaç kaç.
Aa!
Oh, o ne hız?
Köpek benim sıkıntıyım.
O ne hız? O ne hız?
Oh shit, o ne hız.
Oğlum yüzüyor mu? Bu ne?
Oh. O ne hız moruk.
Öl be.
O nasıl?
Köpeğini öldürsün.
Gelme. Ne ho ho.
Ahmet abi mükemmel.
Ne ho. Ne ho ho.
Hmm.
Oh. Sen nasıl köpeksin? Köpekliğini bil. Oh.
Hastalıklı köpüş.
Ne hır hır hır. Şerefsiz.
<laughs> Hocam ben tırmalamıyorum. Ya, bu ne?
Buradan çıkacağız. Parkur.
Kolları ve
Dur. Ha, buradan çıkacağız ya. O kesin. Oh shit.
hocam ne oluyorsun? Sen bana mı vurmaya çalışıyorsun?
Hayır. Hayır. Tamam. Yavaş yavaş. Ha, yavaş yavaş mı çıkılıyor buraya? Ha, tamam ya o.
Sen git önden.
Hayır, maymunlar önden.
<laughs> Hayır. <laughs> Ateşler önden, ateşli adamlar önden.
Maymunlar önden. Hadi. Hayır. Hadi yürü yürü.
Bak senden kan çıkıyor. E, çıkmıyor bu.
C T R L basacaksın.
Hocam bir çekilirsen sevinirim.
Çekildim çekildim çekildim.
Eh,
<laughs> Ya çekil şuradan ya. Üf.
çıkmıyor abi. C T R L olsun.
Ya dur dur çekil şuradan bir çekil. Dur. Oraya. Dur şöyle yapılır o zaman. Al.
Sarsol çıktı belki.
Senden daha hızlı çıktım ama o kesin.
<laughs>
Bu ne?
Allah Allah, adam bir de şey yapıyor ki bana.
Shotgun ammosuymuş bu. Al bak.
Al ben de çıktım, hayır. Hayır.
Bu nasıl alacağım ki? Allahu Ekber.
Aa, tamam ben gidiyorum.
Aa! Bak velet orada duruyor, ben şunu sıkacağım. Mal.
Nice shot.
Sen gelirsin.
Geliyorum. Puh.
Seni evime getirdim abi.
Eşek. Aşağı mı indin sen? Aşağı mı düştün?
Evet.
Kesinlikle. Aynen.
Evime hoş geldin.
Eyvah. Burası senin evin falan değil.
Gel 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 Bodrum'umuza inelim.
Var mı Bodrum? Ben bence ilk önce Bodrum değildi. Bir evi gezelim.
E, Yok ilk bir Bodrum'a inelim.
E o zaman. Hadi git önden, evi gösteriyordum bize.
<laughs> Aynen. Lan gidemiyorum mu? Boş ver buraya sonra bakar.
Evet, o evet evin evin bodrumu kapalıymış.
Ay,
Gizli duvar. E. Ha, buradan gideceğiz illa ki okey.
kilitlemişler. Evet. Ne oluyor lan oyuna? Jumpscare var. Bana başka bir şey var. Oyun çarpıldı.
Evet, burası benim evim.
Aha. Bu ne?
Çok güzel değil mi?
Ha. Ee, ışık.
E, flashlight tamam flash.
Ha, ışık. Ha, tamam. Okey. Çok güzel. Flashlight açıldı. Nice. Ne diyor? Go to the reception şey. Ee, resepsiyon şeyine git. Oradan yardım alacaksın. Şey, zemin kattan. Okey. Hmm, çok şey.
Gel abi tamam boş ver, devam edelim. Bodrum'a mı ineceğiz şimdi?
Yok, zemin kat. Zemin kat herhalde burası oluyor herhalde ya. Resepsiyon da olması lazım diyor.
Aha, İlerisi resepsiyondur bence.
Ben silahla çek. Ne oluyor? O ne lan?
Hocam hocam hocam.
Oo. Ee, merhaba. O, o ne lan? Aa, sen nesin ya?
Oğlum bir deli var bir de deli var bir de deli var.
Öl artık.
Bu ne lan?
Yüzsüz.
Lobby Florist falan yazıyor Ahmet abi.
Ah. Ah. Öldüm. Arka.
Arka. Koç.
Sen böyle reis. Ha, ölsene kanka sen bir ya. Nesin sen? Mermi?
Oğlum beni niye öldürmeye çalışıyor bu? Sık şuna, sık şuna, sık.
Maymun gördü çünkü. Mermim mermi dolduruyordum. Rocket Stone brother. Uhu.
Hocam mermi dolduruyorum. Hocam, hocam. Doldurdu mu mermiyi? Sana gelsin sıra. Aa!
Hah, öldü.
Yamuldu şerefsiz.
Manyak. Creepy'miş adı.
İnşallah bir gün.
Gel bekliyorum seni. O yerde. O ne lan? What's good? Oh shit, o ne? Bu ne lan?
Ne oluyor lan, o ne?
O ne oğlum? Mermi değiştireceğim.
Woo! beş yüz canlı lan bu.
Oğlum bu ne?
Aa! Aa! Vurdu. Vurdu bana. Arkalarındakileri öldürelim. E, ah.
Ah! Ah! Vurmayın, vurmayın.
Ha bu arada bu boss değil. Ha, bu boss değilse daha ne olacak değil mi bize?
Aa, o ne? Sen nesin? Mermi.
Hocam geldim. O ne lan bebek?
Aa! Çok vurdum. Öl artık. Aa! Aşağı indik. Buradan aşağı indik Batu. Ha, şimdi arka odaya bir bakalım, başka bir şeyler var mı?
Bu ne? Bak bunları kaydet beynine. Gördün gördün tamam.
Ha, bakayım.
Bu ne?
Burası açılıyor mu? Aha, o parçalar sanırım. Dur. Bir dakika. Niye alamıyorum? Şuradan alacağım herhalde. Ha, sen sen boyun küçük maymunsun sen.
Ben maymunum. Ben daha iyi alırım.
Gider bulursun. Tamam. Orada ne var?
Aa, koyuyoruz.
Ha, okey. Bu ne? Velet.
Öl lan.
Abla, abla. Ne belirdi?
Resepsiyon. Ha resepsiyon. Resepsiyon. Ne oluyor?
Hocam merhaba.
Onunu satayım, sen nesin? Ha. Manyak.
Oha, tabanca verdiler.
Ananı. Batı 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 batı.
Ne var? O ne lan?
Aa buga girdi galiba.
Ben girdim.
Ne yapıyorsun dayı?
Bu ne lan? Ay, o yirmi altıncı odanın anahtarı.
Nice. Nerede o eleman? Nereye? Aa arkada. Allah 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 Allah. Ha. Öldü. yirmi
yirmi altıncı odayı bulmak lazım. Bir bekle.
Anladım.
Anahtarı burada bırak.
Tamam ben şöyle alayım bu anahtarı.
Nereye gitti lan o?
Şuraya alayım.
Şuradaydım ne diyorsun ya? Allah Allah Allah.
Hı.
Gel burada. En güzel yere koymuşlar bak. Demişler ki burayı göreceğiniz.
Buyur önden.
Sen git ya. Çok güzel yer orası. Çok bence.
Oho.
Parti yapıyorlar içeride.
Yukarıda şey var.
Abla var.
Dol. Bu ne, burası açılıyor mu, yok?
Yukarıya çıkacağız, ablanın odasına gidiyoruz.
Sağ. Burayı açacağım sanırım.
Merhabalar.
Televizyon açıldı.
Çocukmuş mu?
Burayı şeyle kıracağım. Ananı.
Geldi geldi. Açacağı belliydi zaten gelecek. Hocam.
O ne lan?
Hocam. Lan başka adam da çıktı içeriden. Aa!
Hayır, çık şuradan. Ah.
Floor'ya gireceğim bu arada.
Buna sıktı.
Gel burada burada.
İntiharcıymış adamız zaten o da. Geliyorum.
Hayattan soğudu. Bence burada kalkak biliyor musun? Gel sok buraya.
Hadi bakalım. Evet. üç, iki, bir. Zık. Şuradan bir ses geldi.
Ne oldu?
Şurası mı?
Bura mı açıldı?
Burası burası.
Aynen.
Hala. Hadi bakalım.
Ne?
Enerji şey. Şu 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 şey zımbırtı var ya.
Sen getir getir. Hemen hemen.
İstiyorsan bana ver.
Oh. Dur. Hayır. Hayır. Bu görev benim.
<laughs> Artık bir şey yaptı mı?
Artık bir şey yapma.
<laughs> Evet.
Her boku ben buldum lan, ne diyor. Adam bak ya. Nereye gidiyor? Ya asansör gitti.
Yukarıya yukarıya gidelim, yukarıya.
Hayır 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 hayır. Asansör gitti.
Gel.
No, neredesin? Neredesin? Şunu alayım.
Gel gel, buradayım buradayım. Hı.
Evet. Aa.
Ya a. Ya a.
Biz buna bakmadık bir saat.
Ya a. Tabii a. Aha şey buldum, tabanca. Magnum.
Boşver tabancayı değil.
Aha S M G. Oo mermiler. Oo.
Aa, dışı.
Işık.